Nasıl başlayacağız oğlum? Konuşamıyorum ki. Evet arkadaşlar, on dört Şubat günün anlam ve önemine binaen değil mi Muhammed?
Gül, evet.
Evet, ilan aşk yapacağız ama enstrüman ben çalmayı bilmiyorum. Nasıl yapacağız? Ne diyorlar? Serenat.
Sen yapacak birini buldun da ondan sonra da söyle bana.
Oo, videoyla değil mi? Ne reyting yaparız. Evet arkadaşlar, günün anlam ve önemine atfen bir video. Aklıma hep şey geldi. Bu Nusret'in e, kuzuya bir çiçek takması meselesi var. <laughs> Eti tokatlama. E, evet arkadaşlar, konumuz görüyorsunuz. Tabii hocam bir matematik ve fizik kanalının bu konuyla ne alakası var? Evet Muhammed, kamuoyunda çok duyduğumuz.
Benim kalbim temiz.
Sen onlara bakma diyor. Benim kalbim temiz. Sen o kiliseye her gün, her hafta pazar günü kiliseye gidenlere bakma diyor.
Neden biliyor musun?
Benim kalbim temiz misal. Veya artık Budist tapınağına. Altta ne yazıyor? Ah kalbim, ben senden çok çektim. Halbuki kalbe sorsalar <laughs> biz senden çok çektim. Obezite, kalp damar hastalıkları,
Yani sen o baklavaları ye ye sonra kalbe suçu at.
baklava mı? Ben genelde etçiyim biliyorsun. Tatlıyla pek şeyimiz yok.
Hadi be oradan. Et yemiyorsun ki sen çok fazla.
Evet, bugün de konumuz yine Muhammed matematikte.
Hayır bir dakika. Senin bu dünyadaki en sevdiğin şey Antep fıstığıdır. Ben onu söylüyorum sana.
Öyle mi ya? Tamam, sen öyle diyorsan.
Kuzu etini yemiyorsun sen.
Kuzuyu mu? Kuzuyu yerim. Nerede? Bulamıyorum ki, ondan yiyemiyorum herhalde.
Buluyorsun yine yemiyorsun. Sen dana eti.
Oğlum öyle deme. Belki adam bize kuzu kesecek. Vazgeçirme adamları. Şimdi Muhammed, ee, görüyorsunuz biz buna matematikte kardiyo diyoruz. Yalnız dikkat ediyorum Muhammed, bizim videolarımızdan e, ortaokul ve lise seviyesinde olan matematik videolarımız çok az izleniyor. Ama üniversite ve üstü seviyede olan e, matematiksel, diferansiyel ve üst ifadedeki işlemlerimiz, ağır olan işlemlerimiz daha çok izleniyor.
Son dönemde bu böyle yani. Geç eski zamanlarda öyle görmüyorduk.
Bir de şunu şey yapalım. Yani ortaokul ve liseye hitap eden çok sayıda öğretmen arkadaşımız var.
Evet.
Yani e, tamam ilk etapta ya diyorsun on milyon öğrenci var. Halbuki üniversite ve üstüne çıktığın zaman bu beş yüz bine kadar düşüyor.
O kadar çok oyuncu var ki bize düşen pasta küçülmüş oluyor.
Aynen. E, ama üst seviyeden arkadaşlara faydamız. Yine üst seviyeden bir matematik yapacağız. E, kardiyo. Değil mi? E, tabii benim gibi çok, e, çok yemeğe abanmayın. Sonra sağlık sorunlarınız olur. Evet, kilo bütün dünyada olduğu üzere bizim de arkadaşlar nedir?
Ortak sorunumuz.
Ortak ve büyük sorunumuz. E, güzel bir matematik yapacağız. E, integral var.
Var oğlu var yani hesaplamalar var. Ee, güzel bir matematiksel işlem. Yalnız şunu ben baştan söyleyeyim videoya başlarken Muhammed. Biz fizik bölümünü okurken e, kardiyonun e, yani kalp diyorduk biz ona. Her ne kadar kalbe kısmen benzese de e, onun ifadesi şu. Nereye yazayım? Şuraya yazayım. E, R eşittir. Buradaki yarıçap olayı eşittir. E, bir artı iki kosinüs teta gibi bir formülle ifade ediliyor. Biz fizik bölümünde bunu gördük. Ama niye gördük? Yani birisi dönüp de ya hocam anlatıyorsun da bu iş ne işimize yarayacak dediklerinde e ben de bilmiyorum. Yani fizikle olan alakasını bilmiyorum. Ama matematikçi arkadaşlar der ki ya şu işlemleri şurada kullanıyoruz, işimize yarıyor. Onun açıklığı. Ama biz de gördük mü? Gördük. İyi öğrendik mi? Öğrendik. Güzel anlatıyor muyuz? Anlatıyoruz. Ama e, dün akşam şey vardı A T V'de Muhammed. E, bizim havacılık başkanımız e, Kotil vardı, Temel Kotil Bey. Çok güzel söylüyordu. Diyordu ki Muhammed bu bizim uçaklarımız, SİHA'larımız, helikopterlerimizle ilgili Ar-Ge çalışmalarında e, çok sayıda diferansiyel denklem.
Evet.
Üst seviyedeki diferansiyel denklemler işimizi görüyor. Şimdi formülasyonu bu. Biraz çizebildiğim kadar çizdim. E, dikkat edersek burada teta'yı efendime söyleyeyim. Burayı sıfır noktası itibariyle başlatırsak Muhammed açı. E, R dediğimiz yarıçap vektörü, yarıçap vektörü e, şu şekilde e, açı ile pozisyonla değişiyor. Görüyoruz biz buradan. E, eğer burada en büyük değer eğer kosinüs teta dediğimiz şu açı, şu açı e, teta sıfırken Muhammed sıfır dereceyken teta açısı e, ne olur? Kosinüs sıfır birdir. Bu iki çarpı bir iki olur. Bir de bu üç olur. Yani şu şekilde bir, iki ve üç olmak üzere bu şekilde. Ama diğer taraftan teta yüz seksen derece olursa, teta yüz seksen derece olursa, pi'ye, pi'ye yansırsa ne oluyor burası? Eksi bir oluyor. Bak eksi bir. iki çarpı eksi bir ne oldu burası? Eksi iki artı bir R'si eksi bir oluyor.
Eksi iki.
Bu tarafta da eksi bir ifademiz var. bir, iki, üç. Bu teta için geçerli olan bir değer. Şimdi bu şekilde bir formülize ediliyor. Peki ben neyi bulacağım Muhammed? Öncelikle şöyle bir alan taraması yapıyorum. Bak buradan bu şekil bir kardiyo geliyor. Şurada bir dönüşü var. Bu dönüş üzerine de konuşacağız. Son nereden nereye bak sıfır. Dikkat edersek arkadaşlar e, bize şöyle e, direkt görebiliyorum ben buradan ama birinci türevi sıfır yapan değer. Buraya baktığımızda teta'ya göre dr bölü d teta deyip bunu da sıfıra eşitlersek e, ifademizi yapalım. Teta'ya göre türev aldığım zaman iki vardı. Kosinüsün türevi sinüs ama eksi sinüs değil mi? Sinüs teta doğru mu Muhammed? Kosinüsün türevi e, Ve ben bu ifadeyi e, çekersem buradan, bakın şuradan sıfıra eşitlediğimde ne zaman e, burası sıfır olur? Sinüsün, sinüs teta'nın sıfır olduğu değerlerde. Nedir bunlar? İşte pi'nin tam katları sıfır, iki pi, değil mi Muhammed?
Evet.
sıfır pi de var değil mi? Sinüs. Sinüs pi de sıfır. Yani biz buna sinüs n pi veya şöyle diyelim, teta eşittir n pi'nin tam katlarında burası sıfır değerini alıyor. Şimdi ne diyorsun hocam? Dikkat edersek burada, peki peki buraları biraz analiz yapalım çünkü integrale girerken bunları da kullanacağız. Buraya dikkat edersek şimdi buradaki uzanımın en maksimum olduğu nokta ve bunun, tabii ben tam güzel çizememişim, şu biraz içeri doğru düşecek. Şurası bir eksi bir değeri. Buradan bak şuraya düşüşüne dikkat edersek bu uzaklık bak bir bölü iki. Ne zaman bir bölü ikiyi veriyor? Ee, veyahut da şöyle diyelim. Heh, çok daha güzel ifade edeyim. En zorlandıkları arkadaşlarım bu kardiyonun matematik. Şimdi Muhammed buradan, şimdi bak şuradan bir giriş var. Bak tam böyle bir giriş, şu istikametten giriş var. Ama tam R eşittir sıfır değil de bak R eşit sıfırın bir tık gerisi. Nedir burası? Ee, R eksi D R. Diferansiyel miktarda minik bir çık, e, geri gel. Veyahut da R artı D R. Yani sıfır, R'yi ben burada sıfır aldığımda sıfır artı D R, sıfır eksi D R. Yani R tam bu noktada sıfır oluyor. Doğru. Ama sıfıra nasıl geliyor? Sıfıra e, R'nin sıfır olurken sahip olduğu en son açı, kastettiğimiz bu bak. Buraya doğru girerken aslında bu e, sevgililer gününe bir, genelde bu kalp, gül değil mi? Bu ikilem bu şekilde mızrak vesaire de yapıyorlar. Tam bak R'yi sıfırlarken tam dalış istikametine dikkat edersek orası arkadaşlar nedir orası? Şurası bir, şurası kök üç, burası iki değerini veriyor. Söylemek istediğimde yani dolayısıyla tam R'yi sıfırlarken sahip olduğu teta açısı, bu özel bir açı değil mi? bir, iki, üç veya bir, üç, iki. Teta buradan görüyorsunuz arkadaşlar altmış derecelik bir açı.
O zaman zaten bizim integrasyonda öğrenci arkadaşlarım, çünkü Muhammed aslında ben bunu Amerikalı veya ben Amerikalı zannediyorum, Michael Penn denilen bir arkadaş işlemiş. Üzerinde baktığım yorumlardan e, anlaşılmayan noktaları insanlar sormuş. Ben o yüzden o noktaları önce izah edeceğim. Daha sonra ya hocam bunu neden böyle yaptık? Şimdi aynı meseleyi Muhammed bir de R eşittir sıfırdan çıkış var bak. Buradan bu istikametten çıkıyor bu. R sıfırdan bak önce sıfıra gelmiş, azalmış, sonra tekrar çıkış yapıyor. Aslında dikkat edersek bak buradaki üçgen ortaya çıktı. İntegralin sınır değerleri e, kim için? Teta açısı için. Sıfırdan burası altmış ise buraya ne kaldı Muhammed? yüz yirmi derece kaldı. Doğru mu? Bu aslında şu açı, şu geniş açı, şuradaki değer iki pi bölü üçtür. yüz yirmi dereceyi biz nasıl ifade ediyoruz?
iki pi bölü üç.
Yani üç yüz altmış dedim, bir pi yüz seksen, iki pi üç yüz. Bu şekilde. Çünkü integrasyon sınırları bak buradan aldım. Tam bu tabi bu bana bu açıyı veriyor. Ben şu anda R eşittir sıfıra girdim. Tamam. Peki diğer taraftan ben bu şekilde şu alanı bulmuş oldum. Doğru mu Muhammed? Bak şu alanı. Bunun içinde karalamıyorum. Bu içi de dahil. Bu alan. Mesela kalbinde delik var. Kalbi delik dedi. Çocuklarda çok görülen bir rahatsızlıktır.
Açıklık delik gibi bir şey.
Evet. Mesela bu deliği küçültmeye de çalışabiliriz kendimizde. Ama şimdi şöyle yapalım. Daha sonra bak sıfırdan iki pi bölü üçe integre ettim ben. Oradan sonra da integrasyonun bu kez e, diğer taraftan e, genelde şurası esas alınır. Bak şurası x ekseniyle yapılan açı. Bu integrasyon değerinden tekrar sıfıra kadar integre edeceğim. Bu sebebini de söylemiş olduk. Tam r eşittir sıfırlarken, orijine gelirken giriş açısı, hani merminin derler ya balistik incelemede e, merminin giriş açısı vesaire. Tam giriş anı ve çıkışı bize lazım. Bunları söyledik. Başka? Heh, bir dakika şuraya geçelim. Alan integrasyonuna girdiğim zaman Muhammed nasıl yapıyoruz? Bir integral alıyorum. R gördüğüm yere artık ne yazıyorum? Bunu yazıyorum. Neyse R burada kalsın. Bu alanımız kalsın. Ee, şimdi heh, gelelim mevzuya. Hemen şu kalbin e, yine yorum kısımlarını sorularda şu şekilde bir dilim aldım. Şu şekilde bir yay çizdim. Şimdi bakın nasıl yapılıyor. Şimdi bu benim, bu benim arkadaşlar R'mde. Doğru mu Muhammed? Herhangi bir andaki R. Sıfır anını inceliyorum. Şuradayız. Sıfır an değil de e, R'nin üç olduğu anı inceliyoruz. R. Buradaki açıyı diferansiyel miktarda artırdığım zaman d theta.
Zaman.
Doğru mu?
Evet.
Burada oluşan şu yay uzunluğu benim D S'imdir. Doğru mu Muhammed? İşte ben bu minik alanın bulursam ve bunu da bütün bir alan üzerinden integre edersem bu kardiyonun alanını bulmuş olacağım. Peki şu diferansiyel D S yayını biz bu konu üzerine birkaç tane ders yaptık. Bunu diferansiyel miktarda olduğu için biz bunu e, şu uzunluğu düz bir doğru gibi düşünebiliriz. Dolayısıyla sen de biliyorsun ki orada artık bir üçgen oluşur. Doğru mu? Bu üçgen, e, pardon D S nasıldır? Bakın şu D S'i ben doğru olarak çıkarttım. R, D theta, D S. Bana D S'in ifadesini yazın dersem siz bana D S'i şöyle D S eşittir. Kimden türeyecek? Bak teta'nın karşısında. O zaman nedir? Teta'nın karşısındaysa sinüstür değil mi Muhammed? Doğru mu söylüyorum? D S ifadem, D S ifadem neye eşittir bakalım. Ha burasını R dedik ya. Zaten bak R hep yay çiziyor. Bir daire gibi düşün. Burası da R kabul edilir. Biz bunların üzerine uzun bir videolar yaptık. Şimdi bana D S'i yazdı. Hani doksan dereceyi nereye diyeceğin önemli. Diyelim ki buraya dedik. O zaman D S ifadem, D S ifadem R çarpı sinüs d theta açısı değil midir? Evet, bakalım, kontrol edelim. Sinüs d theta, bakın buradan sinüs d theta'yı bir yazalım. Sinüs d theta'nın karşığı D S bölü R'ydi değil mi? Götür yerine yaz. Sinüs d theta yerine D S bölü D, R yazarsan bak R'ler birbirini götür, S kalır. Tamam mıyız? Ve biz yine uzun dersler yaptık. Sinüsün limit durumlarına ait ifadeler de yaptık. Dedik ki çok küçük açılarda, çok küçük açılarda sinüs x yaklaşık eşittir x'e. Ne zaman x e, çok çok küçüktür birden. Yani sıfırla bir arasında. E, matematikteki o gidebileceğin en son açı, en küçük açı diferansiyel açıdır. Dolayısıyla sinüs d theta gördüğün yere ne yazıyorsun? D theta yazıyorsun. Bu matematiğinde, limitinde bir kuralıdır. Sonsuz küçük açılarda diferansiyele yaklaştım, bu budur. Dolayısıyla senin D S yay uzunluğun, çünkü e, hoca arkadaşların videoların altına da öğrenciler sormuşlar, hocam neden bunu böyle yapıyoruz diye. Bu yay uzunluğun yerine R çarpı d theta yazabilirsin.
Tamam mıyız? Şimdi gelelim meseleye. Madem öyle yazdık. Peki D S'in uzunluğunu bu olarak belirledikten sonra bunun alanı nedir Muhammed? Üçgende alan değil mi bu? Alan neydi? Yükseklik veya bir dik kenar iki dik kenarın çarpımı değil mi? Nedir? Burası çarpı burası bölü iki. bir bölü iki. Burası R. Burası R d theta. R d theta. Dolayısıyla ben bu integralimin alanı bulurken ne yapıyorum? bir bölü iki değil mi? R kare, R kare d theta yazıyorum. İşte mevzu burada. Dananın kuyruğunu koptuğu yer bu. Bundan sonrası kürdan. Çocuk oyuncağı. Gerekirse videomuzu iki bölüm yaparız ama öğrenci arkadaşların anlamakta en zor zorlandıkları iki nokta. Birincisi şu alan neden böyle yazılıyor? Matematik teoremler, kalkülüs bizi bunu götürüyor. İkincisi çünkü teta'nın sınır değerlerini ben parçalı integral alacağım. Neden buradan buraya? Çünkü evet, dakika bilgisi istiyorum Muhammed.
on yedi.
on yedi. Şimdi ben bunu yazdıktan sonra R ifadesinde bak aslında çift katlı integral olması lazım değil mi burası? Birisi R'ye bağlı, birisi teta'ya bağlı. Ama R'yi zaten teta cinsinden ben formülasyonunu biliyorum. Çift katlı integral kullanmama gerek yok. R gördüğüm yere şunu yazıyorum. Doğru mu Muhammed? O zaman burası, burası R gördüğüm yere bir bölü iki integral dışına çıkar. R kare bir artı iki kosinüs teta'nın karesi d teta. Yapmam gereken işlem bu. Ve bunu da bir tık daha götürmem gerekiyor. Neden? Çünkü parçalı integrasyon. Bak buradan şu teta sıfırdan başlıyor. Bu açıya aslında buraya kadar gelmiyor. Bu tam giriş, bak R'si sıfıra gelip tam giriş anındaki sahip olduğu açı bire üçlük altmış derece. X eksenine yaptığı açı sıfır derece. Dolayısıyla tetamız nereden nereye integre ediyorum? Başlangıç noktası sıfırdan sıfırdan iki pi bölü üçe integre ediyorum. Daha sonra kardiyo bitmiyor. Bak kardiyo tekrar buradan buraya doğru geliyor. Buradan buraya doğru geliyor. Dolayısıyla ben buraya şu kısmı sileyim artık. Şurayı kendime yer açmam gerekiyor. Şu, aynı integrali bir daha yazıyorum. Artı ve eksi olarak belirteyim. Hatta şu bir bölü ikiyi de en dışarıda tutayım. Bir kere daha integral bir artı iki kosinüs teta D theta bunun da karesi. Bu kez sınırlar nereden nereye? Bak sıfırdan buna geldik. Şimdi buradayız. Buradan da tekrar en son sıfıra gitmiş olacağım. Sıfıra gideceğim. Nereden? Şimdi çıkış açısı. Bana şurası lazım. Burası altmış sa doğru mu bak burası? E, altmış derece ise bana kalan bu kısım lazım. Buraya sınırımı yazacağım. Pi cinsinden yazacağım. Artı şeklinde yazıyorum. Dolayısıyla iki tane parçalı integrali çözeceğim. Öncelikle dakika bilgisi tekrar istiyorum.
Buradan Zonguldak'tan <laughs> e, on dokuz.
Dakika bilgisi. O zaman ikinci bölüme bırakalım. Kardiyonun e, ne diyelim Muhammed nasıl yazılıyordu? E, şöyle mi? Böyle mi yapalım? Hadi biraz İngilizce iki kelime biliyoruz ya, artistik yapalım.
Neyse.
E, Muhammed çok uzadığı zaman arkadaşları bıktırabiliyor. İkinci bölümde bu integral alacağız. İkinci bölüm daha kolay.